Merhabalar sevgili dostlar, Slot Oyunları Senpai kanalına hoş geldiniz. Bugün yine vazgeçemediğimiz slot oyunu Sweet Bonanza'dayız. 2200 lira bir kasayla geldik. Direkt şöyle 12 liradan satılımımızı yaptık. Görelim bakalım bugün neler kazanıyoruz veya kaybediyor muyuz, neler oluyor hep beraber. Şansım bol olsun, sizlere de keyifli seyirler diliyorum. Bakalım Bonanza'da bugün kasamızı katlayabiliyor muyuz? Çarpan gönder Bonanza, çarpan gönder, çarpan gönder bebeğim. 6x yetmez be bebeğim. Daha büyük şeyler lazım. Ama inanıyorum ki bugün kazanacağız arkadaşlar. Bugün küçük kasamızı katlamayı başaracağız. Bakalım öyle bir şansımız var mı? Bu arada hepiniz Telegram kanalıma bekliyorum. Telegram kanalımın linkini yorumlarda bulabilirsiniz. Oradan size tıklayıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Gelin sohbet, muhabbet, kazançlarımızı falan paylaşırız. Ah be Bonanza, yaktın bizi be, yaktın bizi. Bu alım hiç iyi olmadı. Bir daha deneyelim aynısından. Bakalım bu sefer neler oluyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunları üzmeyecek rakamlarla eğlencesi oynanmasını tavsiye ederim. Oh 100x. Kaçtı be. Dediğim gibi üzmeyecek rakamlarla eğlencesi oynamasını tavsiye ederim her zaman. O yüzden üzmeyecek, sadece sizi üzmeyecek paralarla oynayın lütfen. Güzel kazanç, fena değil. 572. Daha büyük şeyler lazım be Bonanza. Daha büyük patlamalar lazım be. Bak çarpan çok güzel ama ekran çok dağınık geldi. Patlamaz onlar. Buradan dur bakalım. Bak güzel. Alımımız çıkaracak gibi duruyor. En azından bir daha deneyebiliriz aynısından. Bir şansımız daha var. Bir ihtimal daha büyük bir şeyler alabiliriz belki buradan, bilmiyorum. 1200 basamıyoruz. 10 liradan deneyelim o zaman. Görelim bakalım ne oluyor. Bu arada oynadığım ve önerdiğim, güvendiğim sitelerin linkini yorumlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan size tıklayıp gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Ha olur da yanlışlıkla bir şey çıkarsa gelirsiniz Telegram'ıma, konuşuruz. Her türlü çözerim, her türlü yardımcı olurum. Her zaman destekçinizim. Bunu da bilin isterim. Bonanza yine yakma bizi be. Bak kaç oldu, kaç oldu alıyorsun. Artık bu sefer ver bir şeyler. Fena değil. Burası güzel. 824 gayet iyi. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Umarım siz de kazanmaya devam ediyorsunuzdur.
Bonanza. Gene yaktı bizi. Gene yaktı bizi. Bir daha deneyelim aynısından. Bir bin daha bastık şöyle. Bakalım bu sefer neler oluyor. Yangınlardayız ve Bonanza. Şöyle güzel bir çarpan, güzel patlama yok mu? Hakikaten işler o kadar iyi gitmiyor. Ama tabii hiç belli olmaz. Şans bu sonuçta. Her an dönebilir yani. Bakalım o şansa sahip miyiz? Bak çok güzel çarpan. Biraz daha be. Ah karpuz falan vereydin. Çarpan bu kadar güzelken. Bir daha ne zaman yakalayacağız? Ha, fena değil bundan da. Daha 5 spinimiz var. Bakalım. Bir şansımız daha var mı? Bir şeyler daha verecek mi? Ah be, ah be Bonanza. Yine yaktın bizi be. 10 liradan çevirelim biraz o zaman. Görelim belki bir spin alır, bilmiyorum. Biraz deneyelim. Bir de böyle deneyelim şansımızı. Dur dur, 1000 liraya çıktık, satalım yapacağım. Artık böyle sonuna kadar savaşıyoruz. Ucundayız yani. 2200'de geldik. 14'e kadar düştük. Buradan da geri dönemezsek nanay yani. O yüzden üzme bizi Bonanza bak. Güzel çarpan mı? Değil. Güzel çarpan değil. <laughs> 6x. Ama fena değil ya. Bir çarpan daha çok tatlı olur be. 327 verdi. Hadi artık büyük bir çarpan atmayacak mısın ya oyun? Yarısını verdin de. Kurtarmıyor be. Bak çarpanımız çok iyi. Yeşilleri bırakma işte, altıda bıraktı. 123 çok güzel de. Yani böyle sevinemiyorum çünkü çok güzel ekranları kaçırıyoruz.
Ya ama şöyle en azından bir satın alım şansımız daha var, öyle düşünelim. Derken yoksa bir anda ah devam etmedi de gene güzel, gene fena değil. Bir 603 de aldık, gayet iyi. Kasayı toparladık arkadaşlar. Son 14 liradan kasayı toparladık. Neredeyse başlangıç kasamıza ulaştık. Şimdi denemelere devam edeceğiz. Biraz arttırıyorum. 12'den alalım. Oyun biraz kendine geldiği gibi, kıvama geldiği gibi artık bu saatten sonra işin rengi değişebilir. Görelim bakalım. Çarpan yine güzel de yine istediğimiz ekran yok ya. Yine istediğimiz patlamalar yok yani. Bu sefer de Bonanza üzdü gibi duruyor. Daha kaç kere üzeceğim Bonanza? Karpuz ver. Satsaydı en azından. Son iki spin. Kötü ekran devam etmez. Yani yarısını bile vermedi. Bastığımız kasanın. Ayıp be. Ona düşelim. Ondan bir daha deneyelim. Bakalım bu sefer neler oluyor. Mavi ver, mavi ver. Mavi ver. Bir tane, iki tane mavi verdi, güzel. Bir de çarpan olsa, bir de çarpan olsa buraya. Bir de biraz büyük bir çarpan olsa 25x falan şöyle ya. Çok güzel. 900 lira. Ya büyük bir çarpan olsa patlatacağız ortalığı, yakacağız. Ah be. Şeker ver bari, uzat. Uzatmadı da. Ya alımımızı kurtardık da. Yine büyük şeyleri kaçırdık maalesef. Bak güzel ekran gibi. Çarpan. İyi, fena değil. Bir 300 daha verdim.
Erik. Erik de geldi. Mavi de geldi. Bir de çarpan bir tane daha. 8x daha geldi. Çok güzel, çok güzel. Yine toparladık. Yine toparladık. Yine toparladık. 10x de geldi oradan. Muz. Üzüm falan da vereydin. İyiydi de. Gayet iyi. Gayet iyi. Başladığımız yere döndük arkadaşlar. Denemelere biraz daha devam edeceğiz. 10 liradan bir daha 12'ye çıkartalım. 12'ye deneyelim birazcık. Ah, bakalım bu sefer neler oluyor. Çok zorladı bir oyun. Ne zaman vereceksin? Ne zaman kazandıracaksın? Bu sefer zorladık gibi duruyor. 20x. Biraz daha, biraz daha. Güzel ama güzel, fena değil. 470 aldık buradan. Yani verdiğimizin yarısını geri verdi gibi duruyor. Eğer hatta fazlası. Güzel güzel. 800'e çıktık. 15 deneyelim bu sefer. Bir de böyle bir şey yapalım. Arttır arttır. Bu sefer taktik değiştiriyoruz. 10 ile 12 çok iyi çalışmadı. Ya taktik maktik yok tabii bu oyunlarda ama deniyoruz işte. Şans belki buna denk gelir. 15'te deneyelim bakalım neler oluyor. Mor şeker versene be. Mor ver. Gitti bıraktı. Ne oldu? Yine mi zorladık? Yine mi zorladık be dostlar? Ya fena değil de. Bir daha deneyeceğim ben aynısını. Eğer burası çok iyi geçmezse. Mavi ver. Mavi de verdi. Çarpanımız da var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel burası. Nice oğlum. Bionix attı. Muhteşemsin be. Çok çok iyi be. 1900 nice. Evet, demek ki beti biraz arttırmak lazımmış. <laughs> Bu sefer işe yaradı. Bir çarpan daha yok mu? 5x daha attı. Bir çarpan daha yok mu? 6x daha geldi. 8x daha geldi. Çok çok iyi be.
1300 daha aldık. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Evet, kasamızın ilk katına çıktık arkadaşlar. Şimdi biraz düşelim. 6 deneyeceğim. Şöyle. Hatta 7 deneyelim. 7 uğurlu rakamımız olsun bu sefer. Bakalım. Bu sefer neler oluyor görelim. Bu sefer pek bir şey alacağımı düşünmüyorum buradan ama hiç belli olmaz yani. Sonra farklı şeyler deneyeceğim yeniden. Bahsi değiştirerek. Bak çarpanlar çok güzel de ekran o kadar iyi değil. Muz ver. Muz versene, birazcık daha devam ettir burayı. Arkadaşlar verdim coşkuyu şöyle 20 liradan. Bakalım bu sefer neler oluyor görelim. Bir de 20 deneyelim bakalım. Çılgın şeyler oluyor mu? Zaten şu an karımızı bastık. Kasamızı hala koruyoruz yani o son 15 liradan yaptığımız satın alımla. O yüzden bir de böyle denemeye karar verdim. Bakalım bu sefer neler oluyor. Bak sana ya. Ya gene 100x kaçırdık. Kaç oldu? Çok güzel. 1700. Verdiğimizi aldık hemen hemen. Bir çarpan. Bir çarpan ya da uzat, bir şeyler yap. 8x attım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. 164 daha aldık. Aynı bahisten bir daha deneyeceğiz şimdi. Eğer. Evet, aynı bahisten bir daha deniyoruz. Bastık 20'yi. Hadi artık bir oyun yap bir şeyler. Bu sefer işler yaş. 570. Fena değil de. Çok istediğimiz gibi gitmedi maalesef. Ya hemen hemen yarısını aldık. Bastığımızı. Hatta daha fazla şu anda.
Biraz daha artıralım bahsi. Bu sefer 20 deneyeceğim. Bakalım bu sefer neler oluyor. Boş atıyor. Sürekli boş geçiyor ya. Ne zaman ödeyeceğim bir oyun? Şuna bak ya. Bu kadar olmaz. Gerçekten bu kadar olmaz. Bastım son kasamı da artık. Oldu oldu olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani nerelerden döndük, nerelerden geri döndük. Nerelere çıktık. O kadar denedik. Olmayınca olmuyor dostlar. Yapacak bir şey yok o yüzden. Yani üzülmenin de çok manası yok. Yani hep tavsiye ederim bu oyunları üzmeyecek paralarla eğlencesini oynayın diye. Şans işi. Olunca oluyor, olmayınca olmuyor. O yüzden arkasından artık konuşmanın pek bir anlamı yok yani. Yani yapacak bir şey yok. Gitti artık. Bırakalım burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.